Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere baktüs şal yapımını tarif edeceğim. O kadar kolay ve keyifli bir yapımı var ki örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Ben şalımı bütünüyle gösterebilmek için masamın üzerine serdim. Şalımızın uzun kenarının ölçüsü bir metre seksen santim oldu. Normal standardı bir metre yirmi santimdir. Ben biraz daha büyük şal atkı sevdiğim için büyük boyutlarda çalıştım. Uzun kenarının, bakın şu kısımdaki üçgen kısmının uzun noktası da altmış santim oldu. Ee, yine kullandığım e, ipi detayları da sizlerle video içerisinde paylaşacağım. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hemen şöyle şalımızın başlangıç noktasını göstermek istiyorum. Uç kısımlarında ben böyle püskül detay kullandım. Sizler farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Bakın buradan başlıyoruz örmeye, artırarak devam ediyoruz. Modelimiz sadece zincir ve ikili trabzandan oluşuyor. Gerçekten çok kolay bir yapımı var ama gösterişli güzel bir model oluyor. Bakın kenar süslemesini yaparak örüyoruz. Artırmalar devam ediyor. Bakın böyle bir üçgen güzel bir şal elde edeceğiz. Diğer uçta da yine püskülümüz mevcut. Dediğim gibi sizler farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Bütün detayları video içerisinde mevcut. Tarifimize geçelim. Şalım için kullandığım ipimi A yüz bir'den satın almıştım. Ne aldım köşesi videosunda hatırlayanlar olacaktır. Bu ipleri sizlerle daha önceden paylaşmıştım. Markası Lavita Yarn Gonca. İpin içeriğine bakalım. yüzde yüz akrilik, yüz gram ağırlığında, üç yüz metre uzunluğunda bir ip. Toplamda üç adet ip kullandım. İpin dokusu oldukça yumuşak ve güzel. Ee, başlangıçta ölçüleri sizlerle paylaşmıştım. Bu şalın ölçüsünü sizler ne kadar istiyorsanız o kadar büyütebilir, küçültebilirsiniz. Şimdi tarifini sizlerle paylaşacağım. Dilediğiniz marka ipi kullanabilirsiniz. İnceliği, kalınlığı hiç fark etmez. Hemen şöyle ben tarif etmek için koton bir ip kullanacağım. Burada şalımı örerken dört milim tığ kullanmıştım. Şimdi koton bir ipte üç milim tığ kullanacağım. Burada ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır? Daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Aşağıdan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada dört adet zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. dört adet zincirimi çektikten sonra ilk zincirin içerisine geliyorum. Buradan ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği diğer ilmekten kaydırarak geçiriyorum ve bakın burada bir halka oluşturmuş olduk. İsterseniz sihirli halka ile başlangıçta yapabilirsiniz. Burada şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bu üç zincirden sonra bunu trabzan kabul etmiyoruz. üç zincirden sonra halkamızın içerisine batarak toplamda dört adet ikili trabzan örüyoruz. Trabzanı nasıl yapıyoruz?
Burada üç zincirden sonra tığımızın başına doladık. Halka içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. Burada üç ilmeğimiz var. Doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Burada kalan kısa ipi de yine örerken bu ipimizi gizleyeceğiz. Tekrar tığımızın başına dolayarak halka içerisine batıyoruz. İkinci ikili trabzanımızı örüyoruz. Tekrar doladık. Halka içerisine batarak üçüncü ikili trabzan doladık. Dördüncü ikili trabzanımızı örüyoruz. Dördüncü ikili trabzandan sonra bir zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz. Halka içerisine tekrar batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın burada üç zincir, dört tane ikili trabzan, bir zincir ve tekrar bir tane ikili trabzanımızı ördük. Dönüş için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi buradaki bir zincirlik yuvaya batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bu noktada üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Halka içerisine gelerek bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki yuvaya batıyoruz. Bakın altı zincirle trabzanımızı ördük. üç zincir tekrar aynı boşluğa bir tane trabzan ördük. Bakın bu köşe süs kenarımız. Buna dokunmayacağız. Bu nokta kalacak. Şimdi üç zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına doladık ve örgümüzü çeviriyoruz. üç zincirlik boşluğa dört tane ikili trabzan örüyoruz. Yani şuradaki işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzandan sonra bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak buradaki bakın altı zincirlik boşluğumuza gelerek tekrar dört tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzandan sonra bir zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz. Aynı boşluğa gelerek bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın artırmalar şu uç kısımda olmuş oluyor. Model iki sıradan oluşuyor. Bir trabzan sırası, bir zincirli sıra. Bir trabzan sırası, bir zincirli sıra gelecek. Şimdi burada bir zincir trabzanı ördükten sonra tekrar altı zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımızın başına dolayarak örgümüzü çeviriyorum. Buradaki bir zincirlik yuvaya gelerek bir tane ikili trabzan. Şimdi üç zincir. Tığımın başına doluyorum. Buradaki boşluğa gelerek tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın şuradaki yaptığım işlemi tekrar etmiş oldum. Şimdi bu noktada zincir çekmeden tığımın başına doluyorum. Burada bir zincirlik boşluğumuz var, bir tane. dört adet trabzan atlıyoruz. Direkt bir zincirlik boşluğa gelerek hemen bir tane trabzan örüyoruz. Bakın arada zincir yok.
Trabzandan sonra direkt gelerek bir zincirlik boşluğa ikili trabzan. Şimdi üç zincir, tekrar doladık. Aynı boşluğa gelerek ikili trabzan örüyoruz. Bakın burada trabzan noktası birdi, ikiye çıktı. Şimdi bu sırada üçe çıkacak. bir, iki, üç olacak. Burada yuvamızı yaptık. Şimdi üç zincirle tekrar yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. üç zincirlik boşluğa gelerek bu boşluğa dört adet ikili trabzan örüyoruz. iki, üç ve dört. dört adet ikili trabzanların arasında hep bir zincir var. Tığımın başına doluyorum. Bakın şu noktayı atlıyorum. Direkt üç zincirlik yuvaya gelerek bir zincirden sonra tığımın başına doladım. üç zincirlik yuvaya gelerek tekrar dört tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç ve dört. Tekrar bir zincir doladım. Bir sonraki bakın altı zincirlik yuvaya gelerek tekrar dört tane ikili trabzanımı örüyorum. üç ve dört. Bir zincir çekip tığımın başına doluyorum. Bu noktada tekrar bu yuvaya gelerek bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi tekrar zincirli sıradayız. Aynı işlemi yapacağız. altı zincirli başlangıcımızı yapıyoruz. dört, beş, altı. Tığımın başına dolayarak örgümü çeviriyorum. Buradaki bir zincirlik yuvaya bir tane ikili trabzan. Bakın altı zincirlik yuva. Sonra üç zincir. Burada artırmayı yapıyoruz. üç zincirden sonra tekrar aynı bir zincirlik yuvaya gelerek ikili trabzan. Şimdi bakın trabzan noktası iki idi. Burada üçe çıktı. Burada alt sırada bir tane bir zincirlik noktamız vardı. Bu sırada bir, iki tane var. Şimdi burada trabzandan sonra direkt tığımın başına dolayarak dört trabzan atlayarak bir zincirlik boşluğa geliyorum. İkili trabzan. Şimdi buraya üç zincir. Tekrar doladım. Aynı boşluğa gelerek ikili trabzan örerek üçgen yuvamı oluşturuyorum. Bakın şunlar hep bir yuva. bir, iki, üç tane. Şimdi zincir yok. Trabzandan sonra üçgeni oluşturduktan sonra zincir yok. Doladık. Geldik bir zincirlik boşluğa. Bu boşluğa ikili trabzan, üç zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa gelerek ikili trabzanımızı ördük. Şimdi yuva sayısına bakalım. bir, iki, üç, dörde çıktı. Her sırada bir tane trabzan noktası artıyor. Yani bir tane yuva noktası artıyor. Şimdi üç zincirle tekrar örgümüzü çeviriyoruz. üç zincirden sonra tığımızın başına doladık. Direkt üç zincirlik boşluğa gelerek dört tane ikili trabzan örüyoruz. iki, üç, dört. Bakın şu noktalar kenar süsleri. Buralar kalıyor. Burada bir tane trabzanla başladık. Bakın üçgenimiz giderek artıyor. dört trabzandan sonra aralarda bir zincir var, doladık. Hep üç zincirlik boşlukları çalışıyoruz trabzanlarımızı. Gelerek üç zincirlik sıradaki boşluğa dört tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Tekrar arada bir zincir. Buradaki üç zincirlik boşluğa gelerek dört tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Bakın buradaki altı zincirlik boşluk son yuvamız. Bir zincir çekerek altı zincirlik boşluğa gelerek dört adet ikili trabzanımızı öreceğiz. iki, üç ve dört. Bitişi nasıl yapıyoruz? Mutlaka bir zincir çekerek aynı boşluğa gelip bir trabzan oluşturuyoruz. Bakın burada bir zincirlik yuva noktası, artırma noktası oluşturuyoruz. Şimdi bu şekilde devam edecek. Bakın bu noktaya kadar modelimizi tarif ettik. Bundan sonra bu şekilde hep bir trabzanlı, bakın zincirli nokta, bir dolgu, bir kutulu, bir dolgulu şeklinde ilerliyor. bir, iki, üç, sonra dört, bir sonraki sıra beş. Bu şekilde artarak devam edecek. Şu noktalarda bakın kenar süslemeleri olacak. Şimdi bitişi yapacağız. Şöyle şalımda da göstermek istiyorum. Bakın şalda da bitirirken yine aynı modeli burada kenar süslemesi şöyle açık bir şekilde gösterelim. Bakın bu kenar süslemesi artırarak devam ediyoruz. E, ne kadar istiyorsanız o kadar artırabilirsiniz. Dediğim gibi uzun e, kısmı bir metre yirmi santim olana kadar sizler yapabilirsiniz. Standart e, boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. E, ama biraz daha böyle şal atkı arası bir şey istiyorsanız ben e, büyük atkı şalı çok severim. E, daha da uzatabilirsiniz. Benim ölçümde bir metre seksen santim oldu. Şimdi şu kenar süslemeyi nasıl yapacağız? Bitişi nasıl yapacağız? Onu sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu noktada trabzanlı sıramızı ördük. Yine altı zincir çekiyoruz. Diğer sıralarda olduğu gibi iki, dört, beş, altı örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Hiçbir farklılık yok bakın. Yine zincirli sıramızı yapıyoruz. Trabzan, üç zincir, tekrar aynı boşluğa bir zincirlik boşluğa ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Sonra buradaki trabzanları atlayarak bir zincirlik boşluğa trabzan, üç zincir, aynı boşluğa ikili trabzan doladık. Bir zincirlik boşluğa ikili trabzan, üç zincir, aynı boşluğa tekrar ikili trabzan yaparak buradaki üçgenlerimizi oluşturuyoruz. Tekrar doladım. Bakın son boşluğa, son bir zincirlik boşluğa kadar devam ediyor bu işlem. Sonra üç zincir aynı boşluğa gelerek ikili trabzanımızı örüyoruz. Kutu sıramızı tamamladık. Bakın şu, şu noktaya hiç dokunmuyoruz. Neden? Orası köşe. Şimdi artık örgümüzü bitireceğiz. Bunun için bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Trabzan sıramızı yapacağız. Dolgu sırasını. Ama bu sıra artık son sıramız olarak düşünelim. Şimdi artık kenar bitişi yapacağız. Burada üç zincirden sonra üç zincirlik boşluğa dört adet ikili trabzanımızı yine aynı modelimizi devam ettiriyormuş gibi örüyoruz.
dört trabzanımızı ördük. Şimdi burada sıradaki gelen üçgene, bakın üç zincirlik sıradaki gelen boşluğa batıyorum direkt. İlmek çıkarıp kaydırdım. Sonra geldim buradaki trabzanlı noktaya batıp ilmek çıkarıp kaydırdım. Bir sonraki trabzana batarak tekrar bir kaydırma yaptım. Buradaki üçgene kadar, bakın ikinci üçgene kadar kaydırmamı yaptım. Şimdi bu noktada bir, iki, üç zincir. Burada kaç kaydırma yaptık? bir, iki, üç, dört kaydırma yaptık. üç zincirden sonra tığımın başına dolayarak bu yuvaya dört tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Artık bu kenar bitiş sıramız. dört trabzandan sonra burada geliyorum üçgen noktaya. İlmek çıkarıp kaydırıyorum. Tabii, e, şu nokta devam ediyor uzun olduğu için ama şimdi bitişi gösteriyoruz. Kaydırmayı yaptık. Buradaki trabzan noktasına gelip tekrar bir kaydırma. Buradaki altı zincirlik boşluğa gelip bir kaydırma. Sonra üç zincirle tekrar yukarı çıkarak bu altı zincirin içerisine de dört adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir çekerek ipimizi kesip çıkarıyoruz sonrasında. Bakın kenar süslemesini de bu şekilde yapmış olduk. Oldukça uyumlu, güzel bir model oluyor. En sonunda uç kısımlarına, şu iki uç kısma, sizler dilerseniz buradaki, e, üçgen yapının şuradaki uç kısmına da püskül takabilirsiniz. En sonunda uçlarına püskül takarak şalımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Dokusu gerçekten çok güzel, yumuşacık oluyor. Modelde, e, hem kolay yapımı ve oldukça gösterişli, şık bir, e, model oluyor. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.